Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Aşkitom'un yeni başlayanlar için yeni lise adlı sonraki bölüm olan yeri oynuyoruz. Cadılar Bayramı var galiba. Hadi başlayalım. Merhaba, <laughs> adım çok güzel. Aslı Fakir yüz yirmi üç Fakir. Lisesine hoş geldiniz. Umarım yeni oldukça alışırsınız. Devam edelim. Tamam. Hemen gidelim. Şimdi <laughs> nasıl yer bu? Yani bilmeyen yoktur herhalde. Merhaba, öğrenci başkanı arıyorum. Seninle konuşmam gerektiğini söyledi. Ah, yeni gelen sensin tabii, hemen bakıyorum. Elindeki belki kaç? Evet, yirmi beş dolar vermen gerekiyor. yirmi beş dolar vermek istemiyorum. Şöyle yukarı kaldıralım, ne kadar dolar olduğu falan hepsini görün. Ve en önemlisi kayıt formundaki ailenin imzası olan sayfa unutmuşsun galiba, onu getirmen gerekiyor. Evet, yeni bir ciddi öğrenci gelmiş yani bu okula ben gibi. Hey merhaba, Aslı Fakir yüz yirmi üç Fakir, nasılsın? Aa, bu arada ismim böyle olmasının sebebi isim bulamamam. Yani bulamadım ama Aslı Fakir yüz yirmi üç Fakir'i koymaya karar verdim. Aa, sen ne yapıyorsun burada? Ve arkadaş şeyimiz düştü. Tanıştığım öğrenci seninle aynı okulda transfer ettim. Umarım sevmişsindir. Gerçekten mi? Çok iki dakikada yükseliyor ya. Tamam. Evet. Aynen. Gidiyoruz artık. Olur. Hey, bakar mısın? Efendim artık. Şimdi bu ne dersen veriyor. Şimdi Vesika nerede çektirdin diye soralım mı? Bunu biliyoruz. Şimdi çocuktan para istemek acaba düşürür mü? Bakayım. Yo, yükseltti, Allah Allah. Tamam, Vesikalı nerede çekildiğini biliyoruz. Hadi gidelim Vesikalı çekelim. Direkt niye şehre gidelim? Neyse. Mağazaya gidelim. Kimlik fotoğrafı on T L çektirdik. Hadi tekrar gidelim, devam edelim. Çok uzatma. Evet, tekrar önce koluma gidiyorum. Cadılar Bayramı var demiştim ya. Önce iş sorunu. Evet, iki, yani iki anahtar toplamışım, burada gösteriyor kendisi. Ne yazık ki okula kaydın yapılamayacak. Şaka yapıyordur umarım. Ne? Neden? Ne yaptım ki? Böyle şey, böyle ılımlı bir yaklaşım. Şaka yapıyorsun değil mi? Evet, yükseldi. Her şey burada yükseltiyor galiba. Yok, burada uyum kalıyormuş.
Tatlı çocuk. Evet, okulu şu an yani üç, gidebileceğim üç yer var. Bu Iris. Benim adım da Fakir. Bye bye. Tamam, çocuğu kafama yani yanına atmak istiyorum yani. Bu kim? Neyse söyleyip sürprizi bozmayayım. Çünkü ben bunun oyuncusuydım ve bıraktım. Neyse. Söylemiyorum. Bu kim? O tatlı çocukmuş. Ben de... Merhaba, bu okulda yeniyim. Çok kabadayı bir çocuğa benziyor. Yani bu çocuk şey ya, böyle asi şeylerle uğraşıyor gibi gözüküyor. Şöyle diyelim. Evet bak güldürdük. Evet, bunun ölçeğini yükseltmek kötü. Zor. Bisküvisi vermiş. Hayır istemiyorum defol. <laughs> Buraya gidip gidip geleceğim. Ay yeter. Abi epe. Hadi be karşıma çıkın. Ha, kayıtçım. Evet dostlarım, dağınık mı vereceksiniz diyor. <coughs> Pardon. Tabii ki de olmaz. Kendim bul. Defol. İnci kolye verdi bize. Neyse bir süre şöyle bir gezelim. Evet.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Buradan oraya kadar gösterdim. Şimdi Natiel'le randevu için hazırlanacağım. O videoda başka zaman atarım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.